Merhaba arkadaşlar, selamlar. Borsa İstanbul'da işlem gören on üç şirket Eylül ayında temettü ödemesi yapacak. Genel kurul toplantılarının ardından temettü açıklamasında bulunan şirketler kar dağıtım için ödeme tarihlerini K A P üzerinden duyurdu. Şimdi bu şirketlere bakalım. Hangisi? E, Türkiye Sigorta e, dört Eylül'de pay başına e, net on iki kuruş temettü dağıtacak ve ödemeler altı Eylül'de hesaplarda olacak. Ee, Anadolu Efes'te on sekiz Eylül'de e, pay başına net doksan altı kuruş e, dağıtacak, ödemeler yirmi Eylül'de hesaplarda olacak. Yataş on sekiz Eylül'de pay başına net e, bir lira yirmi kuruş öde, e, temettü dağıtacak ve yirmi Eylül'de hesaplarda olacak. E, Duran Doğan on dokuz Eylül'de pay başına net on dört kuruş temettü dağıtacak ve ödemeler nakit olarak yirmi bir Eylül'de hesaplarda olacak. Berkosan on dokuz Eylül'de pay başına beş kuruş temettü dağıtacak, yirmi bir Eylül'de hesaplarda olacak. Panora, Panora G Y O yirmi bir Eylül'de <clears throat> pay başına net otuz beş kuruş dağıtacak ve yirmi beş Eylül'de hesaplarda olacak. Arçelik'te yirmi beş Eylül'de pay başına net iki lira kırk kuruş temettü dağıtacak ve ödemeler nakit olarak yirmi yedi Eylül'de hesaplarda olacak. Hemen şöyle Arçelik'e de bakalım doğru mu diye, bilgilendirmeyi doğru mu yapıyoruz? Hemen sermaye arttırımları ve temettü. Evet, yirmi beş Eylül'de pay başına e, brüt iki nokta altmış altı, e, net olarak da iki lira kırk kuruş temettü dağıtacak ve yirmi yedi Eylül'de hesaplarda olacak e, Arçelik. E, Bosch Fren Sistemleri de yirmi altı Eylül'de pay başına net yirmi bir lira seksen sekiz kuruş temettü dağıtacak ve ödemeler nakit olarak yirmi sekiz Eylül'de hesaplarda olacak. Adel Kalemcilik, e, o da Adel Kalemcilik'te yirmi yedi Eylül'de, evet yirmi yedi Eylül'de pay başına, e, hisse başına altmış sekiz kuruş net temettü dağıtımı gerçekleştirecek. yirmi yedi Eylül'de dağıtılacak, hesaplara da yirmi dokuz Eylül'de Adel'de geçecek. E, Tüpraş Tüpraş benim de portföyümde şimdilik bir altmış lotum bulunuyor. altmış lot karşılığında da e, tabi ekleme yaparsak e, Tüpraş yirmi dokuz Eylül'de pay başına net brütte yedi lira elli üç kuruş, e, hisse başına net altı lira yetmiş yedi kuruşla birlikte üç Ekim'de hesaplarda olacak. yirmi dokuz yani yirmi sekizine kadar Tüpraş almanız gerekiyor arkadaşlar. yirmi sekizinde Tüpraş alırsanız yirmi dokuzunda dağıtım gerçekleştirilecek. üç Ekim'de de hesaplarda olacak e, temettüler. Matrix var e, yirmi dokuz Eylül'de, o da e, net otuz dört kuruş verecek ve üç Ekim'de hesaplarda olacak. Özsu Balık yirmi dokuz Eylül'de e, altı kuruş dağıtacak. üç Ekim'de hesaplarda olur. Lokman Hekim'de yirmi dokuz Eylül'de e, o da yirmi bir kuruş temettü dağıtacak ve üç Ekim'de hesaplarda olacak değerli arkadaşlar. Bu on üç tane şirket Eylül ayında temettü dağıtacak şirketler olarak K A P üzerinden bildirimi gerçekleştirildi. Bu şirketlere burada sadece temettü dağıtacağının bilgisini verdik. Kesinlikle alın, satın, temettüye girin, tutun diye herhangi bir e, tavsiyede bulunmuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, bütün yatırımcı arkadaşlara bol kazançlı günler.